Türkiye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maça gidiyoruz. Açık lan. Bakın üstüme. Lan ters giymişim. Ters giymişim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi ters giymeyi unuttuk. Abi niye ters giyiyorum ya? Ters giyiyorum. O kafamı kırdım.
Ege miden nasıl?
Çok iyi. Videoda çekiyorum.
Gel şu üstünü düzeltelim.
Anne ters giydim ya. Ters giymişim.
Gel. Çişini yap. Allah oralarda şey yok ha.
Ne?
Tuvalet muvalet.
Anne ben işemi unuttum.
Şunu tut. Baban çıksın da öyle işi.
Ne yapanız? Anne kameraya merhaba de.
Merhaba. Nasıl gidiyor araba?
Onlar da sana. Bugün sizlerle birlikte maç izleyeceğiz neyse. Yani, yani direkt stadyuma gitmiyoruz Avustralya. Abi herhalde Haaland bizim yenecek. Lan durdurdum mu? Haaland bizi yenecek. Nereye koyduğumu düşünmeyin, buraya. Ama Haaland bizi yener ya. Niye gidiyoruz ki? Haaland bizi yener valla. Saat şu anda e, on dokuz. Şimdi gidiyoruz. Anne niye senin Türk Türkiye forman yok?
Ne giydik ya işte kırmızı.
Anne bu Türkiye forması aslında. Ne yapacağım? <coughs> Arkadaşlar size selamun aleyküm dedi. Nasıl çektiğimde umurum bile yok çünkü ters kamera. No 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 no. Türkiye'm, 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 Türkiye'm. Öpün hadi Türkiye'ye. Bugün kazanırsa bisiklette gideceğim sizin telefonla. Bütün mahalleyi Türkiye diye bayrak saracağım oğlum, Beşiktaş diye tabii ki de. Arkadaşlar kapatmışım bunu, ben yaparım. Nereye gösterdiğim umurum bile.
Sana çok kısa olur.
Anne yirmi arkadaşlar yirmi sıfır sıfırda şey olmuyor muydu akşam? Akşam değil bak. Göstereyim. Bak terlikler hava. Türkiye hava.
Ana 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 ana. Ana. Baba yirmi sıfır sıfırda akşam değil mi? Akşam da niye sabah? on dokuz sıfır dörde gelmişiz. Bakın. Sabah. İşte. Güneş de tepemizde. Karpuz. Yok.
Ela.
Na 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 na.
Hemen bir git çekirdek al da gel.
Abi bununla.
Çekirdek.
Anne sana bir şey diyeceğim. Ben bu kıya, e, Türkiye kıyafeti giyince unuttum.
Çocuklara bir şey alacağız mı?
Na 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 na.
Cips mips. Çikolata mı alalım? Şuradan koyayım mı çikolata?
Koy işte iki üç tane koy.
Mango, mango.
Tane
Yoruldum. Bu ne? Kapıyı tak.
Gel gel. Şunu gel. Şey abla kurdan hani yapsana.
Türkiye vlog çekiyorum.
Nereye?
Türkiye vlog.
Telefonu bırak be.
Elif, Kuş bayramı çıkarttın mı?
He? Ne?
Kuş bayramı çıkarttın mı diyorum, niye diyorum ya?
Ela sen benim. Evet çıkarttık.
He?
Evet çıkarttık. Ela sen şey istemeyecek misin?
Bak şimdi. Orta sahadan gol atacağım. Bismillah. Uy! Nereden attım lan? Gözükmedi ama gol attım. Bakın arkadaşlar şuradan sekti. Da şuraya gol oldu bakın. Tam şuraya attı. Arkadaşlar gidiyoruz çünkü saat yirmi sıfır sıfırda oluyor akşam. Ve maçta Avustralya'da yağmur, kış mevsimi. Arkadaşlar bir de Arda Güler maç sonunda diyormuş ki abi ben Beşiktaş'a geçeceğim, yemin ederim burada Türkçe biri yok. Çok. Ben havalı terliklerimi giyeyim. Terlik diyorum ayakkabı. Şimdi biraz bekleyin. Dur nereye koyacağım? Bu bir. Türkiye, Türkiye.
Ee, ayakkabımı giydim.
Kimliklerini alsınlar mı? Kimliklerinizi alın.
Benim kimliğim yok.
Anne benim kimliğim sende.
Benim kimliğim yok. Ben gazi çocuğuyum arkadaşlar.
Oldu oldu mu? Anne la. Ben bayrağımı şuraya tutmuş ya.
Gelme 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 gelme.
Şimdi başka bayram yok mu? Ama ben şu kartını almışım kimliğin yerine. Sahi kafamı götürüyorum.
Feldi kadın. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum şu anda kırmızı hissettim.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ela ellerinde yıka.
Anne video çekmek daha zor ya. El abla ne yapıyorsun? El abla stadyuma mı gidiyorsun? Birisini bana ver.
Sen bayrağın nerede ablacığım?
Ne?
Sen bayrağın nerede?
Bana bayrak vermediniz ki.
Verdim, küçük bayrağın vardı ya.
Onu bir yere bıraktım abi.
Siyah pantolonu mu giysem ki ya?
Yok yok. Benim bayrağım biraz yeni oldu.
Anne kimliğini alsana. İki tane.
Elif koy cüzdanına.
Şortuma bak, adam bana hediye vermiş ya şort. Daha da küçüklere şort verilir.
Ben Emir'in bayrağını bir yere koydum.
Na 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 na. Merhonun niye bu şort işareti yaptın? Niye gittin iki maç?
Bayrağını ara Emir.
İki maç.
Senin bayrağın yok sadece evde.
Benim ayakkabım. Lan bozuldu.
Vallahi konuşma.
El ab- Şu el ablama bir bakın. Aha. Geliyor geliyor. Bunu YouTube'a açacağım. Adam bana şort da vermiş.
Senin bayrağın yok.
Ne bileyim ben.
Benim mi?
Ben işte mutfağa koymuştum. Annem almış bir yere koymuş.
Kedinin, kedinin mama suyu var.
Bayrak yobi. Aa benim bayrak. Anne bana ver bayrağımı.
Nerede kedi?
Abla benim bayrağım nerede? Bende.
Al şunu Emir.
Ver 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 ver.
O kimlikleri tut. Arabada ver bana.
Ağlıyorum.
Telefonu ver.
Anne burada maç izlemeye gidiyoruz.
Emir e, arabada.
Teyzem gibi.
Pardon. Bir tane sandalye alabilir miyiz? Bir tane.
Bayrağın yerlere düşüyor ha.
Sandalye geliyor.
Emin niye video çekiyorsun? Anne versene.
Ben buraya oturuyorum.
Arda hadi aslanım yaparsın.
Hadi oğlum beş sıfır. Can lazım buraya.
Hadi. Hadi Arda. Arda yaparsın. Anne şey çekiyor. Ya Arda ya. Adam gol atacağım diye heyecanlandı, taç yaptı ya.
Emir al ice iç.
Bardak yoksa vereyim.
Var var. Ege içti birazcık. İsteyen varsa vereyim ice.
Ela'da var.
Hayır hayır.
Peki.
Bu da soğuk çay. Emir çekme çekme.
Niye?
Kendime gelemedim.
Emir niye video çekiyorsun? Abartmayın.
Kendinden bahsediyor.
Vallahi şurada bak.
Aa bunu ye.
Emir ya.
Anne ben oturamadım ki. Hadi Arda aslanım.
Oğlum başkalarını çekiyor.
Anne nerede çekiyorum ya? Uzayı çekiyorum.
Ege.
Egoş.
Ege.
Aman işte maç bahane.
Selam de. <laughs> Selamun aleyküm de. Selamun aleyküm. Sana da aleyküm selam diyorlar.
Sarıyı ver.
Sarıyı ver. on dokuz yaşındaki çocuğa vuruyor.
Ama ya.
Hoca Wi-Fi gitti Wi-Fi.
Ha.
Babam. Babam buranın delisi ya.
on dokuz yaşındaki çocuğa tekme atıyor.
Ya.
Hoca internetin faturasını yatır.
Yatır yatır. Meri'yi çıkarttığın gibi. Aa internet gitti. Aa hava görünüyor. Ben burada ee, bundan
Emir çek oğlum. Aha.
Aha.
Tabiden açsın. Tab tabi tabi tabiden açsın ya. Tabi üyeliğimi vereyim mi?
on dokuz yaşında. Arkadaşlar videomu bitiriyorum.
Burada eve geçiyoruz ve uyuyoruz.
Ben telefondan izliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bir türlü maçı kazanamadık. Ee, Türkiye delirdi. Psikolojisini bozdular. ikiye bir yenildik yani. İkinci gol bedava atmışlardı. Ama yine de neyse. Yine. Bana oğlum kuş yemeyeceksin değil mi? Kuş yemeyeceksin. Neyse yenildik. Merhoğlu bozkurt işareti yapmasaydı kazanacaktık. Ben hala böyleyim. Ama kaybettik artık. Neyse seneye. Oğlum yemeyeceksin lan onu. Aa! Gel lan buraya, gel lan buraya. Onu, onu düşürmeyeceğim bir daha. Onu düşürmeyeceğim. Neyse kazandık. Kazanamadık. Durun ben bir şunu getirip götürüp gel. Ben kediyi çıkarttım. Elimi de çizdi ya. Çizince çok kötü oluyor. Onun tırnakları ölmüş lan, kanıyor. Kanıyor lan. Neyse. Türk'ün eli kanamaz lan. Ama adamlar delirmeye başladı. Ama bir gol şansa gol attık. Şimdi ben o şeyi akşam çekmiştim. Şimdi sabah oldu. Bakın. Ben hatta size şuradan göstereyim. Annem buradan çıkarsam benim ağzıma tınk yapar. Vallahi billahi. Sabah olduğunu gördünüz lan. Bu ne kokuyor lan. Türk'ün her yeri kanar. Kedi girmesin ya, devirecek.
Neye? Ne?
Kuşu.
Ne, ne oldu?
Devirecek, tip tip bakıyor kuşa.
Ne oldu?
O ne lan? Bana.
Kapatacağım.
Ha.
Seninle etkinlik yapalım mı?
Ya. Ben şu anda akşam ve şey vlogu çekiyorum. Maç vlogu çekiyorum da.
Maç vlog mu?
Evet, maç bitti diye akşam da çekiyordum. Onları YouTube'a yayınlayacağım.
Ama biz gözüktük hep.
Bir şey olmaz.
Sen kesersin oraları.
Türkiye işte bu kadar önemli. Yani ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Aa.
Kanıyor oğlum. Kedi nasıl çizdi lan? Ee, ben bu işte bu kedinin yüzünden polis de olamayacağım. Polis de olamayacağım, itfaiyeci de olamayacağım. Öyle abla. Bak bak kedi ne yaptı elime. Bak. Şu elime bak. Heh. Ne yapıyor? <laughs> Paketi var. Burada maç bloğumuzu bitiriyoruz. El abla çekil çekil. Bunu göstereyim.
Kestim.
Aynen daha yeni açmışsın. Kestiysen iyi olmuştur. Aa, tam da kemiğimi şey yapmış. Görüyor musunuz, görmüyorsunuz herhalde. Bilmiyorum, kameradan görmek biraz zor. Dikilmiş gibi oluyor kameradan ama aslında kanıyor. Ben bir peçete alıp geliyorum. Ah. Peçete bitmiş. Ah! Neyse. Burada da maç bloğumuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.